Şimdi Empire Total War oyununda Osmanlı'yla devrim yapacağız. Cumhuriyete geçeceğiz ve Osmanlı'yla zafer kazanacağız. Diplomasiyle kazanacağız oyunu. Sağlam bir diplomasi yapıp onunla kazanacağız. Önce şu bakanları düzelterek başlayalım işe. Berbat çünkü bakanlar. Başvezir rezalet durumda. Rüşvetçiymiş. Özel çantada parmağı var. Dolandırıcının teki. Dürüst taktikçi. Şu adamı orduya koyalım. Bakın yıldızı arttı. Ahlak özürlüymüş. Bunu da atalım. Sanayi devrimcisi gel. Hazineye koyalım. Bunun da yıldızı arttı. Dindar, şu Mankava dediği cumhuriyetçi aslında. Dindar ve cumhuriyetçiymiş bu adam. Bu bir dursun. Şu dindarmış. Çiftçi yanlısı yok mu ya? Bir tane çiftçi yanlısı olması lazım. Gel sen vezir ol. Çiftçi yanlısı. Adalete adam lazım. Acı şöhret, ahlak özürlü. Bunu adalete koysak. Ahlak özürlü, çiftçi yanlısı. Şunu atalım. Dindar. Cumhuriyetçiyi donanmaya koyalım. Yeni güzel adamlar gelirse donanmaya da bir tane koyarız. Şu an güzel oldu bakanlarımız. Burayı düzelttik. Şimdi devam edelim. Başlayalım diplomasiye. Bir kere aynı anda hem batı ile hem kuzey ile hem doğu ile savaşamayız. Sadece batıda sadece Avusturya ile savaşacağız. Dolayısıyla İran'la kesinlikle aramızı düzeltmemiz lazım. Yoksa buradan gelir Bağdat'ı alır. Uğraş dur ondan sonra. İran gel kardeşim. Gel bakalım. Ticaret anlaşması yapalım. Müttefik olalım. Askeri geçiş anlaşması yapalım karşılıklı. Al sana bir de teknoloji veriyorum. Al bir de bin altın veriyorum. Ya da vermiyorum. Ya da veriyorum ya. Teklif et. Al bin altın. Hadi oğlum kabul et. Kabul etti. Harika. Şimdi İran'la hiçbir problemimiz kalmadı. Doğudan e, saldırıya uğramayacağız. Orayı düzelttik. Gelelim Gürcistan'a. Gel bakalım Gürcistan. Senle müttefik olalım. Askeri geçiş anlaşması yapalım karşılıklı. Bu askeri geçiş anlaşması şey gibi, hani karşılıklı birbirimizin toprağından geçme hakkı veriyoruz ama aynı zamanda saldırmazlık anlaşması gibi bir şey. Bunu yapınca o ülkeyle ilişkilerin iyileşiyor ve sana saldırma ihtimali azalıyor. Teknolojiyi vermiyorum, para da vermiyorum. Kabul edecek mi bir bakalım. Güzel, kabul etti. Gürcistan'la da müttefik olduk. Sırada kim var? Rusya. Rusya ile şu an savaştayız. Rusya ile bizim Hayati derecede önemli bir şekilde barış yapıp müttefik olmamız lazım. Barış anlaşması diyorum. Müttefik olalım. Askeri geçiş anlaşması. Teknoloji veriyorum Rusya'ya. Ya da vermeyeyim teknoloji. Şey vereyim. Ne vereyim? Bölge vereceğim Rusya'ya. Al Boğdan'ı al. Çünkü başka türlü kabul etmiyordu diye hatırlıyorum. Şu Boğdan bölgesini Rusya'ya veriyorum. Çünkü vermesek Rusya ile savaşsak Avusturya ile de savaşacağız. Aynı anda ikisiyle savaşamayacağız. Bütün Balkanları kaybedeceğiz yani. O yüzden Boğdan'ı verip geri kalan İstanbul'u, Yunanistan'ı, Bosna'yı, Sırbistan'ı hepsini kurtarmış oluyoruz. O yüzden Boğdan'ı verelim. Zaten çok da para getiren bir yer değil. Tur başına sekiz yüz altın getiriyormuş. Barış yapacağız. Askeri ittifak yapacağız. Boğdan'ı da veriyorum. Hadi bakalım kabul et Rusya lütfen. Kabul etti. Harika. Şimdi Rusya ile de müttefik olduk. Hindistan, Maratha Konfederasyonu var Hindistan'da. Budist. İki tane bölgesi var. Bunlar bütün Hindistan'ı ele geçiriyorlar. O yüzden bunlarla da şimdiden müttefik olup ticaret yapmakta fayda var. O yüzden bunlarla da aramızı iyi tutmamız lazım. Harika, bu da kabul etti. Şimdi Lehistan Rusya'nın müttefiki. Rusya da benim müttefikim. Dostumun dostu dostumdur. Gel senle de müttefik olalım. Askeri geçiş anlaşması öneriyorum ona da yine. Teknoloji de vereyim. Al sana teknoloji de veriyorum. Hadi kabul et Lehistan. Kabul etti. Harika. Şimdi, şimdi bakalım durumumuz ne oldu? Lehistan dediğimiz bugünkü Polonya aslında. Polonya, Rusya, İran, Gürcistan ve Hindistan'la şu anda müttefikiz. Kırım Hanlığı ve Berberi devletler de bizim himayemizde olan müttefiklerimiz. Ee, bakalım başka kim var? Avusturya ile zaten savaşacağız. Babür'le sorun yok. Birleşik ha İngiltere. İngiltere geliyor buradan donanmayı, orduyu getiriyor. Tak bizim Mısır'a giriyor. Çok sıkıntı yaratıyor bize. O yüzden bu kesin Mısır'a saldırır. Saldırmaması için ilişkilerimizi güzelleştirmemiz lazım. Ticaret yapalım diyorum. Askeri geçiş anlaşması veriyorum karşılıklı. Kabul ederse belki bize saldırmaz. Biraz ilişkilerimiz düzeleceği için. Önerelim. Kabul etti, güzel. Fransa aynı şekilde Mısır'ı Mısır'a girme potansiyeli olan bir ülke. Askeri geçiş anlaşması yapalım diyorum. Ticaret yapamıyoruz ama ya. Önereyim bakayım.
Harika, bu da kabul etti. Şimdi bunlarla da problem kalmadı. Yani hala bize saldırma ihtimalleri var ama artık daha düşük. Şimdi Prusya yani Almanya. Bunların başkenti Berlin. O zamanki e, Almanya Prusya'ymış ismi. Şimdi bunlarla ticaret yapalım. Askeri geçiş anlaşması yapalım. Bir de para isteyeyim. Bakayım para verecekler mi? dört yüz altın istiyorum. Önerdim. Kabul etti. Harika. İspanya'yla da askeri geçiş anlaşması yapalım ama bilmiyorum kabul edecek mi? Al teknoloji veriyorum. Al bin altın veriyorum. Hadi bakalım İspanya. Of, hakaret ediyor. Topraklarımızı hastalıklı domuzlarınızca çiğne, çiğnenerek mahvedilmiş halde görmeye hiç niyetimiz yok. Reddetti, hem de fena bir şekilde reddetti. Yani umarım İspanya bize saldırmaz. Şimdi kim var başka? Heh, Venedik. Venedik de çok önemli çünkü donanması güçlü. Bizim limanlarımızı abluka altına alırsa ekonomimiz çöker. Zaten Venedik'le şu an ticaret anlaşmamız var. Gel müttefik olalım. Askeri geçiş anlaşması yapalım. Teknoloji de vereyim sana. Al bin de altın veriyorum. Ya da altın vermiyorum. Başka başka. Aynen böyle. Hadi gel bakalım. O bin üç yüz altın istiyor. Tamam. Kabul ettik. Venedik'le de müttefik olduk. Şu an sadece tek düşmanımız var. O da Avusturya ve onunla da henüz savaş ilan etmiş durumda değil. İşte bizim durumumuz bu. altı tane müttefikimiz var. Hindistan, Venedik, İran, Rusya, Polonya, Gürcistan. İki tane daha müttefikimiz var. Berberi devletlerle Kırım Hanlığı. Hiç düşmanımız yok. Sadece korsanlar. Ticaret yapalım. Kimlerle ticaret yapalım? Şu küçük ülkelerle. Amerika ile ticaret yapalım. Ha, İtalya. İtalyan devletler. Gelin sizle ticaret yapalım. Askeri geçiş anlaşması yapalım. Roma ile. dört yüz altın isteyeyim bakayım verecek mi? Askeri geçiş altı yüz altın veriyor. Tamam. Ticaret de yapalım. Ben vereyim sana altın. Al dört yüz altın.
Yok, reddetti. Tamam. Ticaret yapmayalım o zaman. Danimarka. Gel senle ticaret yapalım. Sen bize bir dört yüz altın ateşle. iki yüz elli verdi, olur. Bakalım kim var kim var. on üç koloni. Amerika'daki İngiltere'nin kolonisi. Yani e, ileride Amerika Birleşik Devletleri olacak bunlar. dört yüz altın istedim. Ticaret yapalım dedim. Kabul etti. New Spain. Bu da Güney Amerika. Meksika falan herhalde. Ticaret anlaşması yapalım. Sen de bize bir dört yüz altın yolla. Bunlar da kabul etti. Başka da limanımız, ticaret yolumuz yok. Başka kimseyle ticaret yapamıyoruz. Evet, diplomasi böyleydi. Şu an mükemmel bir durumdayız. Tur başına sekiz bin üç yüz para geliyor. Ne yapacağız? Doğuda problem kalmadı. Şu orduyu alıyorum, Anadolu'ya getirelim. Baltacı Mehmet Paşa. Ermenistan'da şu tırpanlı askerleri siliyorum, atıyorum. Bir işe yaramıyorlar, boşa para harcıyorlar. Şurada bir tüfekliler var, bunları da getirelim. Şu Ermenistan'ın vilayet köşkünü geliştirelim, altyapısını geliştirelim, yol yapalım. Şimdi Bağdat'ta fabrika var, fabrikayı yıkalım. Yerine üniversite kuracağız. Mısır'da da fabrika var, onu da yıkıyorum. Yerine üniversite kuracağız. Ki bilim ve teknolojiyi geliştirmek için ve halka mutluluk veren şair mektebi varmış. Ondan yaptıracağım. Çünkü okul yaptırınca bir bölgeye halkın aydınlanma arttığı için isyan ihtimali artıyor, mutsuzluk artıyor. O yüzden mutluluk veren şeyler yapmak lazım. Ama Cumhuriyete geçeceğiz, devrimi yapacağız. Başkentte ne zaman isyan çıkarsa o zaman Cumhuriyete geçiyoruz. Şimdi Boğdan'ı verdik Rusya'ya. Şurada imamımız var. Onu şuraya alalım, Bulgaristan'a. Şuradaki orduyu da İstanbul'a alalım. Şu tırpanlı askerleri atıyorum. Niye atamıyorum? Heh, attık. Şurada bir askerlerimiz var. Tırpanlılar, köylüler, onları da attık. Şuradaki imamı Belgrad, Sırbistan'a, şu köye koyalım. Şu köyü de geliştirelim. Köy çiftlikleri. Daha çok para gelsin. Başka ne yapalım? Şuradaki Bosna'da Bosna'da ne kadar Müslüman var? yüzde otuz Müslüman, yüzde otuz beş Ortodoks, yüzde otuz beş Katolik. Bu Bosna'ya şu kahvehaneye cami mi yapsak acaba? Ya da neyse, şimdilik böyle dursun.
Şurada da biraz askerimiz var. Onlar da orada dursun Yunanistan'da. Şu tırpanlı askerleri atalım Bulgaristan'daki. Şu askerleri de İstanbul'a alalım. Evet. Şurada bir donanmamız var. Donanmayı şöyle getirelim. Şurada da gemimiz var. Ticaret gemimiz var burada. Ticaret gemisini e, Batı Batı Afrika'daki ticaret bölgesine götürüp orada ticaret yapacağız şu ticaret gemisiyle. Gelelim şöyle okyanusa, Batı Afrika'yı seçelim. Evet, o gemi gidecek, oradan ticaret yapacak. Şimdi bir sonraki tur buralara mektep yapacağız. Suriye güzel bir mekan. Tur başına bin dokuz yüz para getiriyormuş. Burayı geliştirelim. Altyapı yol yapalım. Şuradaki limanı geliştirelim. Balıkçı filosu. Evet, para bitti. Bakalım köy möy bir şey yaptırabiliyoruz mu şuralara? Aha, şurada varmış. üç yüze köy çiftlikleri yaptıralım. Evet, şuradaki alimi de Konya'ya koyduk. Deneycilik teknolojisini araştıralım. Askeri teknolojiler var burada. Top teknolojisi var. Tarımla ilgili teknolojiler var. Hepsini araştıracağız. Daha fazla okul yaptırmamız lazım. Başka yapacak bir şey kalmadı. Turu devam ettirelim. Bizim ittifak cephemiz çok güçlü oldu. İyi bir diplomasi yaptık. O diplomasi sayesinde çok güçlü bir ittifak cephemiz var. Şu an galiba Avusturya bize korkudan saldıramayacak. Çünkü müttefiklerim çok fazla. Ama belki de saldırır, bakalım. Avusturya bize saldırana kadar bütün parayı kalkınmaya, bilime, teknolojiye harcayacağız. Şimdi Bağdat'a yol yaptıralım. Şu yolları Anadolu'ya yol yaptıralım. Suriye'ye yaptırdık. Mısır'a yaptıralım yol. İstanbul'a yol yaptırıyoruz. Yunanistan'a yol yaptırıyoruz. Ermenistan'a yaptırdık mı? Tamam, o da geliyor. Şu Baltacı Mehmet Paşa'yı götürelim. Şunu da şuraya ekleyelim. Gel Anadolu'ya. Bu Anadolu'da dursun. Çünkü Gürcistan'a çok güvenmiyorum. Bize ihanet etme ihtimali var. Bu arada şurada da Çeçenya, Dağıstan var da. Neyse. Şu suikastçıyı getirelim İstanbul'a. Şu ordu da girsin içeri. Damat Ali Paşa da gelsin. Top lazım bize ya. Top basalım. Aa, para bitti. Yol, yola harcadık bütün parayı.
Bir dahaki tur vilayet köşklerini geliştirmemiz lazım. Onlar da en alt seviyede geri kalmış. Ya Osmanlı'nın en büyük sıkıntısı bu burada. Bilim, teknoloji geride kalmış. Mesela Avusturya'nın piyadeleri bizim piyademizden daha iyi. Çünkü teknolojik olarak bizden bir tık daha ilerideler. O yüzden bizim o seviyeye getirtmemiz lazım. Yeni beylik tüfekçileri var. O Yeniçeri beylik tüfekçilerini çıkarmak için teknolojiyi biraz geliştirmek lazım. Ve yolları, valilik binalarını, fabrikaları geliştirmemiz lazım. Ermenistan'daki yol yapılmış. Bir tık daha geliştirebiliyoruz. Hadi bir tık daha geliştirelim. Şimdi valilik binalarına bakalım. Suriye'de yapılıyor. Mısır'dakine bakalım. Tamam, onu da geliştirelim. Anadolu'da, Anadolu'da bir halka mutluluk veren şeyden yaptıralım. Bir de valilik binası. Şu camiyi de geliştirelim Anadolu'da. Bağdat'taki camiyi de geliştirelim. Aa, dur dur. İptal. İptal, iptal. Okul yaptıracağız. Şuraya okul yaptırıyoruz. Mektep Bağdat'a yaptırdık. Mısır'a da mektep yaptıracağız. Kalan parayla şimdi camiyi geliştirelim. Şuradaki camiyi de geliştirelim. Para da bitti zaten. Bir sonraki tur valilik binalarını, yollara falan, fabrikalara harcarız. Evet, devam edelim. Evet, kötü bir şey oldu. Fas Berberi devletlerine savaş ilan etti. Berberiler bizim himayemizde olduğu için şu an Berberilerin yanında savaşa girersek girmemiz lazım. Girmezsek müttefikliğimiz bozuluyor Berberilerle. Girmeyeceğim çünkü Fas Cebeli Tarık Boğazı'nı tutuyor. Fas'la savaşırsak oradan ticaret gemilerini çıkartamayız. Ee, ticaret bölgelerine gidip oradan ticaret yapamayız. Bu da ekonomiye zarar verir. O yüzden Fas'la savaşmayacağım. Berberilerle müttefikliğim bozuluyor. Kendi aralarında. Top basmamız lazım ya. Bu tur top basalım. <clears throat> Çünkü savaşların ha deneycilik teknolojisini geliştirmişiz. Deneycilik güzel. Entelektüel ilerleme. Altyapılar falan, yollar da yaptırdık. Şimdi şu yüksek okul. Bunu yaptırmamız lazım.
Sonra şuraya bir Hattat Mektebi mutluluk veren şu valilik binasını geliştirdik. Yol zaten geliyor. Bir de top alacağız. Top. Topu nereden alalım? İstanbul'dan, Anadolu'dan alalım. Hadi iki tane top buradan alalım. Şuradan da piyade alalım. Bakayım köy möy var mı? Şu köyleri geliştirelim. Köy.